Etkilenmekten korkmalı mıyım? Hayır. Kim demiş? Neden etkilenmekten korkasınız ki? Neymiş efendim? İşte falanca yazar şu konuyu işlemiş. Bana da hiçbir şey bırakmamış. Veya falanca yazar bu konuyu o kadar o kadar iyi işlemiş ki ben artık daha ne yapabilirim? Bu sorular cehennemi sorulardır. Ve sizi yazmaktan alıkoyar. Oysa ki yanlıştır. Şunu kabul edin. Hoşunuza gitsin gitmesin. İsteyin veya istemeyin. Mutlaka birilerinin etkisini taşıyarak yazacaksınız. Zaten güzel olan da bu. Birilerinin etkisini taşıyarak yazmak. Neden mi? Çünkü siz önce etkilenirsiniz. Hatta yazarlığın ilk aşamalarında etkilenmenin de ötesinde farkına varılarak veya varılmadan taklit aşaması vardır. Hiç endişe etmeyin. Yazdıkça, yazma konusunda direndikçe, hatalar yaptıkça doğru yolu bulacaksınız. Ve mutlaka kendi sesinizi bulacaksınız. Bakın mesela müzikte Beethoven'in ilk eserleri ciddi bir Mozart etkisi altındadır. Fakat Beethoven sonra kendi sesini bulabilmiştir. Hiç önemli değildir bu. Etkilenmekten korkmayın. Hatta etkilenmeyi eğer sevdiğiniz yazarlardan etkilenmişseniz hem kabul edin hem de bunu gururla taşıyın. Sonra eğer sahici hikayeleriniz varsa ve kendinize inanırsanız doğru yolu bulacaksınız. Doğru yolda kendi yolunuzdur. Doğru ses kendi sesinizdir.